Evet. İyi akşamlar sevgili Yaban izleyicileri. Ee, bu akşam sizlerle beraber tarihin derinliklerine gideceğiz. Arkasındaki sırları araştıracağız. Yeraltı şehirlerinin nasıl yapıldığını, bunların ne amaçla kullanıldığını ve bunların içerisindeki gizli şeyler, sırlar nelerdir? Bunları e, konuşacağız. Konuğumuz arkeolog Kutlay Tansel Susam. Ee, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Evet, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Şimdi hocam e, öncelikle tabii bir yandan sizin bir e, arkeolog ünvanınızın haricinde bir de galiba tasarımcı ünvanınız var ve taşlarla ilgili, yüzüklerle ilgili tasarımlarınız var.
<laughs> Evet. Doğru.
Onlara da ilerleyen vakitte e, zaman ayıracağız.
Evet.
Hatta daha sonra güzel bir program yapacağız sırf bunlar için.
İnşallah.
E, şimdi hocam ben şeyi sormak istiyorum. Yani Anadolu'da e, ilk uygarlıklar kimlerdi bilinen? E, bunları bir konuşalım beraber.
Şimdi Anadolu'da ilk uygarlıkları tabii yazıyla öğrenebiliyoruz.
Evet.
Yani adlandırabildiğimiz uygarlıklar ilk yazıyla Hattilerden e, söz ediliyor. İki, milattan önce iki bin üç yüzlerde, e, daha doğrusu üç bin iki yüzde e, yazı Mezopotamya'da Sümerler tarafından icat ediliyor.
Evet.
Sümerlerden sonra bu yazı Akadlara geçiyor. Akad annelerinde, krali tabletlerinde, yani o yapmış oldukları savaşlarla, yapmış oldukları olaylarla ilgili günlüklerde, kralların tutmuş olduğu günlüklerde Akadlar döneminde de e, e, Hattilerden bahsediliyor.
Evet.
Yani Anadolu'da yaşayan halk, kültür Hattiler. Daha sonra tabii yazı Asurlara geçiyor. Milattan önce bin dokuz yüzlerde Asurlarla, yani yeni e, Asur döneminde yeni bir anlayışla e, artık savaşlarla, bu işin savaşlarla olmayacağı, ticaretle yapılması gerektiğine karar veriyor Asur. Ondan önce tabii hep e, ilkbaharda ve sonbaharda e, seferleri var bunların.
Evet.
Talan seferleri. Şimdi bizim için bu kulağa hoş gelmiyor ama
Yani o o dönemde ticarette uğraşmıyorlar. Bu tür e, seferler düzenliyorlar.
şimdi ticaret var ama Asurlarda yok.
Evet.
Yani Sümerlerin bırakmış oldukları o e, gelişmiş su kanallarını, tarımı bilmedikleri için Asurlar. Asurlar bu işi talanla götürüyorlar.
Evet.
Bizim kulağımıza bugün hoş gelmiyor. Ama o dönemde geçim kaynağı onların talan.
<laughs> Doğru, doğru.
Şimdi Yeni Asur döneminde bu iş artık e, değişiyor. Deniyor ki biz bu işi artık ticaretle yapalım. Ne yapalım?
Evet.
Savaşmayalım, gidelim.
Komşu illerde, komşu ülkelerde ticaret merkezleri kuralım. Ve Anadolu'da da böylece koloni hareketleri başlıyor.
Var. Peki hocam ben e, özellikle sormak istediğim bir soru var. E, bugüne kadar işte Hititler, Etiler diye bir uygarlık tanıdık. E, bir de Hattiler var. Bunların birbirinden farkı nedir ve veya neden bu isimler verilmiş, ne zaman verilmiş? Yani bu işin arkasındaki gerçek şey nedir?
Şimdi şöyle yapılan, şimdi tabii bu Akad ve Asur <clears throat> yazıtlarında e, Hattilerden bahsediliyor. Tevrat'ta da bir Het kavminden bahsediliyor. Şimdi Anadolu'da yapılan kazılarda e, ilk defa Hrozny, bir Macar bilim adamı, e, Hattice'yi çözüyor.
Evet.
Hatti dilini çözüyor. Yani Hattilerin Anadolu'da yaşadığı ortaya çıkıyor. Zaten ilk başta göze çarpan e, Anadolu'da böyle gelişmiş şehirler araştırılıyor zaten. Ve bunlardan e, birkaç tanesi en başta Hattilerin de başkent olarak kullandıkları Hattuşaş, yani Çorum'da.
Evet.
Mesela Yozgat'ta Alişar, Kayseri'de Kültepe gibi, Tuzgölü'nün kenarında Acemhöyük gibi, işte Tokat'ta Horoztepe gibi yerleşimler var. Bu bol miktarda bir yerleşim var. Çünkü Anadolu'nun çok büyük bir bölümü. Yani dörtte üçü neredeyse Hatti yerleşimi. Ta ki Halep'e kadar. Yani Halep'in bugünkü Suriye'deki, Suriye topraklarındaki Halep şehri.
Evet. Yani çok geniş bir saha.
Tabii tabii çok geniş bir alan.
E, evet.
Çok geniş bir alan. Burada Hattilerden bahsediliyor. Yapılan araştırmalarda da bu halkın Hattiler olduğu, olduğu ortaya çıkıyor.
Tamam.
Yani kazılar. Daha sonraki dönemlerde yapılan araştırmalarda deniyor ki krallık dönemine kadar, yani e, bin altı yüzlü yıllara kadar olan döneme biz Hatti Beylikler dönemi diyelim. bin altı yüzlü yıllardan sonraki döneme Hitit diyelim. Şimdi bunu neye dayanarak söylüyorlar? Neşa'da, Kayseri Kültepe Neşa'da, şimdi yani o dönemki adı Neşa'da bir tablet bulunuyor. Bu tablette şöyle bir yazıt var. Ben bu tableti görmedim.
Evet.
Çok araştırdım ama görmedim. Ama e, tabii bilimsel olarak bu böyle anlatılıyor.
Sadece bulunduğu söyleniyor. Evet. Hı hı.
Tablette şöyle yazıyor. Diyor ki ben diyor e, Pitanaoğlu Kuşara Kralı Pitanaoğlu Anitta bir gece diyor baskınıyla Neşa kentini diyor ele geçirdim. Şimdi bu insanların Kuşara Kralı Pitanaoğlu Anitta'nın e, ilk Hititlerin atası olduğuna inanılıyor.
Evet.
Zaten krallıklar döneminde ilk kralları Labarna. Labarna da bunun torunu olduğuna inanılıyor. Güya yapılan kazı da, ben bunu da görmedim. Neşa'da bir, rica ederim.
Hocam, hocam çok özür dilerim. Bu arada e, görmediği hiçbir şeye inanmaz. E, o yüzden çok derin ve güzel araştırmaları vardır. Buyurun hocam, kusura bakmayın.
Evet, teşekkür ediyorum ya. Şimdi tabii ben bu bir mızrak ucu bulunuyor ve bu mızrak ucunda Neşa kenti zaten çok tahrip edilmiş. Yani bu kaçak kazılar sonucunda o kentin, yani höyüğün orta kısmı tahrip edilmiş.
Orta kısımdaki, yani höyüğün en üstünde o dönemdeki krali sarayda yok edilmiş. Güya oradan bir tane mızrak ucu çıkıyor ve bu mızrak ucunda da şöyle yazıldığı söyleniyor. Kral Anitta'nın sarayı. Yani sanki bugün şey vuruyormuş gibi yani marka, kaşe, marka.
Kaşe, kaşe vurmuş gibi, evet.
Yani hangi sarayın muhafızının silahının üstünde işte bu Dolmabahçe Sarayı'nın askeridir, bu İngiliz bilmem ne sarayının askeridir. Böyle bir şey yazmıyor. Ben bunlar tabii bana pek inandırıcı gelmiyor. Mantıklı gelmiyor.
Evet.
Bir de şöyle mantıklı gelmiyor. Kuşşara kenti denilen kent, kabul edilen kent Kay, e, Yozgat Alişar. Neşe kenti Kayseri, Kayseri'ye yaklaşık olarak yirmi kilometre uzaklıkta bir yerleşim yeri. Şimdi burasıyla ikisinin arası kuş uçumu, kuş uçumu yüz kilometre falan. yüz kilometre. Yani bir gece baskınıyla Kuşşara, Kuşşaralı Pitana, Pitanoğlu Anitta bir gece baskınıyla e, şeye gelecek, Neşe'ye gelecek ve burayı ele geçirecek.
Evet.
Bu şimdi akla mantığa uygun bir şey değil. Bence ben bunu kabul etmiyorum tabii.
Peki bunu, yani bunun, bunun arkasındaki şey ne olabilir hocam? Yani bize e, böyle bir uygarlık var diye ne için e, aktarmış olabilirler?
Şimdi tek bunu, şimdi tek tabii bu Hattiler üzerinden gidersek e, bu şey kalır, zayıf kalır. Ama bunu Anadolu uygarlıkları işte kimlerdir dediğimizde eksik kalan bir şey var. Tabii o dönemden yine yazılı kaynaklar olan Urartular var.
Ha, o evet, o da çok önemli.
O dönemden yazılı kaynakları gerçi e, bu işte kabul edilen Hititlerden sonra Hitit'i yıktığına inanılan milattan önce sekiz yüzlerde, yedi yüz elli, sekiz yüzlerde ortaya çıkan Friglerin de yazıları var ama tabii bu şöyle anlatılıyor. Yani Friglerin yazısı yoktu. Frigler balmumu tabletlere yazı yazıyorlardı. Onun için bugüne kadar e, bu tabletler ulaşmadı. Demek ki bunu söyleyen, bu tezi ortaya koyan bilim adamlarının şunu da biliyorlar. Yani bu adamlar diyorlar ki Frigler arıcılıkla uğraşıyormuş demek yani. Yani iyi arıcılıkla uğraşıyormuş.
Bal mumuna yazdığına göre evet.
Tabii o dönemden bu döneme de arkadaşlar e, yazılı kaynak bırakmışlar. Böyle bir şey yok. Bunların hepsi bence
Şunun için olabilir mi hocam? Yani bal mumu zaman içerisinde yok olabilir. Yok olacağı için de bu vardı denilip ama şu anda da ortada yok denilebilir yani.
ama olabilir, bu da bir tezdir.
Yani.
O zaman şu sorunun cevaplanması lazım. Yani Midas anıtı üzerinde, Eskişehir'deki Midas anıtı üzerinde araştırmalardan gelip bizim sağımızda tapınağın o duvar kitabesinin, daha doğrusu duvar, duvar anıtının sol tarafında kalan, yani üst taraftan gelip doksan derece bir dönüş yaparak aşağıya doğru inen yazıtın ne olduğunu açıklamaları gerekiyor. Bu yazıta bir açıklama getirmeleri gerekiyor. Yani orada bir yazıt var.
Evet.
Ben buradan şimdi söylüyorum herkese. Girsinler internete, açık baksınlar. Desinler ki yani Yazılıkaya, Midas anıtı görsellerden zaten çıkar. Orada bir yazıt var. Bir yazı var. O yazıyı incelesinler. Şimdi o yazı eğer Yani yok şimdi <laughs> orada bir yazı var. Bu, bu yazı bize bir şey anlatacak. Bizim çok yakından tanıdığımız bir yazı. Öyle balmumu üzerine yazılmış bir yazı değil. Bildiğimiz bir yazı. Bu yazıyı e, seyircilere bırakıyorum ben. Şimdi ben söylemeyeceğim.
Yani e, <laughs> şimdi bazen bir şeyi uydurmak için arkasını da yapmak gerekiyor. E, balmumu dediğiniz zaman bu da zaten o teoriyi çür- e, bir yerde çürütmüş oluyor.
Tabii ki çürütüyor. Tabii ki çürütüyor. Yani e, Urartular da öyle.
Evet.
Yani Urartular bahsinde yine alıntılar hep Tevrat'tan yapılıyor. Sonuçta bu bir e, o da bir belge. Tam bir kutsal bir belge ama yani şimdi şimdi belge derken yanlış anlaşılmasın.
Evet, onunla ilgili bir şeyiniz vardı. Urartu'nun nereden geldiği ismini.
Ben haddimi aşmak istemiyorum. Yani biz biz bu kitapların değiştirildiğine inanıyoruz. Artık e, Tevrat'ın bizim açımızdan e, yani kutsallığının dışında kutsal olmayan yönleri de var. Ben böyle söyleyeyim. Yani onun içerisinde bizim için kutsal olmayacak bir takım e, yazmalar da var. Biz ona onu iddia ediyoruz. Ha, hangisidir onu bilmem.
Tabii tabii o e, sonuçta bizim uzmanlığımız şeyde değil.
Yani o işin uzmanı değilim ama bu Tevrat'tan bir alıntı yapılıyor. Bir şekilde tarih kitabı olarak da kullanılıyor kutsal metinler.
Evet.
Oradan alınan metinlerde R, R, T harfiyle anlatılan bir harf var.
R R T.
Çünkü İbranice'de ve İbranice'de ve Arapça'da sesli harf yoktur.
Evet. Hı hı.
Yani biz Kur'an-ı Kerim'i bile okurken yani bu işaretler daha sonradan eklenmiştir o esresi üstünü.
Evet.
Ona göre seslendiririz. Şimdi onlarda da yok. Olmadığı için bu R, R, T harfinin siz başına U koyun. İkinci heceye A koyun. Öbür ikinci heceye A koyun.
U koyun. Evet.
Urarat olur. Urartu olur. Ararat olur. Yani istediğiniz gibi adlandırabilirsiniz. Ama işin garip tarafı Urartuların yazısı da çözüldü. Urartular kendilerine Urartu demiyor.
Ne diyorlar hocam?
Biyanlı diyorlar.
Bir yandan.
Biyanlı. Yani Viyanlı. Vi, Viyanlı V harfiyle. Daha sonra bu Vanlı'ya dönüşüyor. E şimdi Vanlılar Urartular yani.
Yani ki zaten yaşadıkları bölge de burası ve isimleri de bu ama isimlerinin bugün e, farklı olması için, yani farklı bir kültüre bunu e, hitap etmek için Urartu ismini almış.
Tabii canım o. Tabii. Şunu söyleyebiliriz yani şu anda o bölgede yaşayan e, insanlar etnik olarak Urartulara yani ya da Biyanlara e, Biyanlardan gelmiyor olabilir. Olabilir. Ben geldiklerine inanıyorum. Yani ben onların ben onların torunları olduklarına inanıyorum.
Hocam çok enteresan bir <laughs> iddia. Evet.
Bir kültürel tabii tarihsel bir kopukluk var, doğru. Hatta Anadolu halkı, ya şimdi şu, şu soruyu sorabiliriz kendi kendimize. Ya biz Hattilerden girdik. E şimdi Hattiler nasıl insanlardı ya? Değil mi?
Evet.
Nasıl insanlardı Hattiler? Bunlar kimdi yani? Boyları, postları, şekilleri, şemalleri nasıldı?
Bunların boyunu, posunu, şeklini, şemalini görmek için bir bilim dalı var ya. Antropoloji diye. Bu insanlar yani söylenti değil, bakın bunların mezarları var. Yani bu insanlar birkaç şekilde ölülerini gömmüşler. Hoker şekilde gömmüşler. Yani dizler karnına çekik, ana karnında cenin pozisyonunda gömmüşler. Yani en basit gömme tekniklerinden bir tanesi. Şimdi bu insanların tabii iskeletler üzerinden, şimdi bunu söyleyince diyecekler ki ya sen ırkçılık mı yapıyorsun? Hayır. Antropoloji bir bilimdir. Değil mi?
Evet. Evet.
Bizim de bunu araştırmamız lazım. Madem ırklar var. E, madem ki çeşit, değil mi?
Madem ki çeşitli uygarlıklar var. Evet.
Bu insanlar azyenik diyorsunuz. Şimdi neden azyenik diyorsun? İnsanlara Türkçe olarak açıkla. Türkçe açıkla. Azyenik ne demek ya? Azyenik Asyalı demek. Asya dili konuşuyor demek. Bundan kasıt ne? Öznesi başta, tümleci ortada, yüklemi sonda. Yani dolayısıyla biz de aynı dili konuşuyor bu insanlar. En azından aynı olmasa da şey olarak yani e, dil bilgisi olarak, cümle yapısı olarak biz de aynı dili konuşuyor bu insanlar.
Birbirine yakın diller. Şimdi çok özür dilerim. Ben e, bir yandan da aklıma geldi. Şimdi bazı mitolojik hikayeler var. İşte Yunan mitolojisi var, e, Roma mitolojisi var. Birçok e, mitoloji var. Ye- Sonuçta her şey o mitolojilere dayandırılmaya çalışılıyor. Hani bunda da bir e, o bir şey olabilir mi? Bir kasıt olabilir mi? Çünkü sonuçta bir, e, biz de keşfedilmemiş ekip olarak Türkiye'nin birçok yerini geziyoruz. E, birçok bilinmeyenlerle karşılaşıyoruz. E, ama görüyoruz ki oradaki hikayeler, oradaki efsaneler nedense bir türlü anlatılmıyor da hepsi böyle bir e, tek bir şeye dayandırmaya çalışılıyor mu geliyor bana, öyle geliyor.
Dayandırılıyor. Şimdi isim üzerinde e, tam kesin emin değilim ama ya Rockefeller ya Rothschild'ın bir sözü var. Diyor ki biz diyor nereye kazdıysak, yani nereye eşelediysek altından diyor Asya kültürü çıktı. Ben böyle söyleyeyim.
<laughs> Evet, evet hocam.
<laughs> Asya kültürü çıktı. Yani Asyalı kültür çıktı diyor. Sonra diyor bunun işin, işinden çıkamadık. Kapattık, üstünü örttük ve diyor tarihi Yunanlarla diyor başlattık diyor. Yeterince değil mi tatmin edici bir açıklama.
Evet,
Buna inanıyorum. Gönülden inanıyorum. Çok doğru söylüyor. Doğru sözlü bir adammış. Ne diyelim ya, teşekkür ederiz kendisine.
evet,
Şimdi e, kötü niyet var mı? Var. Açık söyleyeceğim, var. Yani benim bu bunca yıllık yani e, araştırmalarım bunu gösteriyor. Evet, bir kötü niyet var ya. Açıkça söylüyorum yani.
evet. Peki hocam, eee, vaktimiz var mı? Bir ara vereceğiz ama eee, evet, var. Biraz daha var şu anda. E, peki e, bu buradan hemen bir şeye geçmek istiyorum bir yandan da yeraltı şehirlerine geç, geçmek istiyorum özellikle. Ee, ve diğer yarımızda bundan daha fazla bahsedeceğiz. Şimdi bu bahsettiğimiz bütün uygarlıkların hep bir e, kayalarda, e, özellikle yüksek yerlerde yerleşimleri var. Yani biz öyle şeylere şahit olduk ki e, bazen kilometrelerce yerin altında ilerledik. E, yapıları gördük. Yani yukarı çıktıktan sonra dedik ki ya yukarıda mimari falan yok. Yani asıl mimari yerin altında yatıyor. E, fakat dönemlere bakıyorsun, hani bu dönem içerisinde bu insanlar bunları nasıl yapabilir? Ya bizim aklımız mantığımız ermiyor. Yani bir tane Eskişehir Mihalıççık'ta e, bir yer bulmuştuk. Sayın Belediye Başkanımıza da buradan saygılar sunuyorum. Bize çok bu konuda yardımları oldu. E, yaklaşık sekiz bin metre kadar içeride ilerledik. Daha sonra Eskişehir Üniversitesi'nde Sayın Feriştah Soykal Hanım e, arkeoloji bölümünde yaklaşık dedi milattan önce dört bin ile sekiz binlere dayanan bir yapı olarak aşağı yukarı bahsetti ama sadece görsellerden gördüğü bir şeydi. Hocam o dönemde bunları nasıl yaptı bu insanlar? Yani kaç tane köle vardı, kaç tane ellerinde nasıl bir malzeme vardı ve bunları yaptılar?
Evet. Şimdi e, aslında bir, bir önceki konuya bir, bir döneyim ben.
Buyurun. Tabii.
Oradan tekrar buraya geleyim.
Tamam.
Şimdi e, olmayan bir takım kültürleri, olmayan bir takım toplumları bize dayatıyorlar. Ne diyorlar? Hattinin içerisine Hitit'i çıkarıyorlar. Ya, Hitit var diyorlar. Soruyorsun. Ya bu Hitit kim? Unutmadım.
Evet.
Oraya, direkt bağlayacağım oraya.
Tamam. Tamam hocam.
Diyorsunuz ki ya bu Hitit kimdir? Nereden geldi? Bilmiyoruz diyorlar. Bu Hitit'in diyorsunuz, Hititlerin mimarisi nedir diyorlar. Diyorsunuz.
Onu da bilmiyorum.
Bilmiyoruz diyorlar. Yani gelir gelmez bu insanlar Hattilerin mimari özelliklerini, mimari geleneklerini e, benimsemişler. Dini nedir diyorsunuz? Ya diyorlar dini yok, bunlar çok tanrılı, hemen gelir gelmez geldikleri toplumun dinini hemen benimsiyorlar. Bakın bugün modern çağda modern insan herhangi bir şeyi bırakın dini, kültürel bir alışkanlığını pat diye değiştiremez. Eğer değiştirebilseydi o zaman köylerden, kasabalardan gelen insanlar burada gecekondu kültürünü oluşturmazdı. Farklı bir şey olurdu. Köydeki kültürünü buraya getirirdi. Öyle yaşardı. Ama bozuluyor. Ya da şöyle söyleyeyim, bu birazcık belki anlaşılmaz oldu ama bir yerden bir yere göç eden insanlar kendi kültürlerini hiç götürmezlerdi. Avrupa'da bir sürü işçimiz var değil mi? Yani buradan e, yurttaşımız orada çalışıyor.
Evet. Evet.
Yıllardan beri orada. Gider gitmez Alman olurdu.
Gider gitmez Fransız olurdu. Ya da onlar buraya gelince tam tersi Türk olurlardı.
Yani bir, bir kültür öyle he deyince hemen değişmiyor.
Değil mi? Hemen olmaz.
Evet.
Ama ama gelin görün ki bundan yaklaşık olarak beş bin yıl önce, dört bin yıl önce insanlar gelmişler, hemen mimariyi benimsemişler, dini gelenekleri, görenekleri benimsemişler, çanak çömleği benimsemişler. Yani bu adamlar o dönemde gelirken böyle kuş gibi uçup gelmişler buraya. Yanlarında hiçbir şey getirmemişler, hafızalarını da yitirmişler. Hafızalarını yitirmişler. İlginç, orada da bir şey bırakmamışlar. Çok garip insanlar bu Hititler. Bu kalemon gibi.
Hititler değil mi hocam? Evet.
Tabii tabii Hititler. Bu kalemon bunlar. Yani her gittikleri yer hemen uyum sağlayan falan, hemen Hattili olmuşlar.
Kim oldukları anlaşılmayan.
Tabii tabii ülkelerin adını bile değiştirmiş. Hemen buraya gelmişler, burası Hatti olmuş. Hatti ülkeliyiz biz falan demişler. Kuşşara kentinden gelmişler ama Kuşşara kentinden hiçbir şey getirmemişler. İşin garip tarafı Kuşşara'dan geldikleri o tarihte Kuşşara kültürüyle geldikleri Neşa kültürü de aynı kültür. Ya biz o zaman bu insanların geldiğini nereden biliyoruz ya? Nasıl anlıyoruz yani bu insanların geldiğini?
Hocam bunlar yer altından birden çıkmış olmasın?
Değil mi? He. Şimdi uzatmayacağım.
<laughs>
Demek ki bazı şeylerin tekrar düşünülmesi gerekiyor. Bazı şeylerin tekrar bu ülkede ya da dünyada, dünya arkeologları tarafından, dünya bilim adamları tarafından, tarihçileri tarafından tekrar ele alınması gerekiyor. Gelelim bu mağaralara, yeraltı şehirlerine. Şimdi madenin ilk kullanılışı bakır çağı. Şimdi tabii çağların isimleri de değişti.
Evet.
Yani e, ilk önce bunlara e, eski taş, yeni taş e, falan gibi isimler veriliyordu. Şimdi bu e, işte taş devirleri,
Yani taş devri bir anda şeye dönüşmeye başladı. İşte maden çağına dönüşmeye başladı.
işte paleolitik, eski taş çağı, işte orta paleolitik, üst paleolitik, bu mağara resimlerinin olduğu dönemler.
Evet.
Üst paleolitik dönem. Yani günümüzden yaklaşık olarak otuz beş kırk binli yıllar.
Orada çok kısa bir şey söylemek istiyorum hocam.
Buyurun.
Bu e, mağaralarda yapılan en eski resimlerde ben şeye dikkat ediyorum. Yani ya o kadar simetrik ki nasıl bir mağara devri insanı bu kadar simetrik, veya ben mi yanlış görüyorum?
Sonra, sonra bunun ötesinde bu mağara resimleri böyle ışığın olduğu yerde, hemen mağaranın girişinde aydınlık bir yerde yapılmamış.
Yani nasıl oluyor? Şaşırıyorum yani
yüz elli iki yüz metre içeride, zifiri karanlıkta yapılmış.
içeride.
Yapılan araştırmalarda karbon izi yok. Yani orada bir aydınlatmada meşale kullanılmamış. Kullanılmamış. Yani bunu o dönemki, yani o dönemde yaşayan e, bir söylentiye göre Neandertal, yani Orta Paleolitik insanı da yaşıyordu. Bir inanışa göre de, yani bir inanış derken bilimsel araştırmalar sonucunda varılan sonuçlardan bahsediyorum. Yani e, aslında bunda e, en güçlü tez Homo sapienlerin, yani bizim atamızın yaptığına dair. Ama o dönemde maden yok.
Işık yok. Işık kaynağı yok.
Evet. Çok özür dilerim hocam.
Rica ediyorum.
Ee, bir yandan da görüntülerimiz, bu Eskişehir'deki mağaradaki e, görüntülerimiz var. E, burası şu mesela, buna da gerçi ayrı sonra gelmek istiyorum hocam. Şu e, yapılan muhteşem bir sanat eseri var burada.
Evet.
E, bir insan silüeti.
Görüyorum.
E, bu birçok yerde biz bunlara rastladık. E, önceleri ne kadar güzel oluşmuş, doğal oluşum diye düşünürken galiba bunların doğal oluşum olmadığını da e, yavaş yavaş düşünmeye başladık.
Evet. Benim de çok dikkatimi çekti. Böyle çok örnek var.
Evet, <laughs> evet hocam.
Evet. Yani bunlar tesadüf olamaz diye düşünüyorum ben.
Hocam buyurun, çünkü o söyleyeceğiniz çok önemliydi.
Araştırmak lazım. Şimdi e, ilk maden örnekleri bakır çağı diyoruz. Yani e, günümüzden dört bin beş yüz, özür dilerim, altı bin beş yüz yıl önce. Yani milattan önce dört bin beş yüz yıllar. dört bin beş yüz.
Bugün,
Yani günümüzden altı bin beş yüz yıl önce Kalkolitik dönem denilen ilk bakır, bakırın kullandığı ilk dönem.
evet.
Yani
Ya bugünden altı bin beş yüz yıl evvel.
şimdi eğer
Evet.
bu mağaralar, bu yeraltı şehirleri günümüzden altı bin, beş bin, dört bin daha da yakına gelebiliriz. Tunç çağına kadar, demir çağından öncesine, yani günümüzden e, iki bin böyle, bin iki yüz milattan önce bin iki yüz olduğuna göre demir çağının başlangıcı en fazla oraya kadar götürebiliriz. Demirin bulunuşu. E, üç bin iki yüz yıl öncesine kadar götürebiliriz. üç bin iki yüz yıl öncesinde, o yılın bir öncesinde bunların mevcut metal alaşımlarıyla o taşların işlenmesi mümkün değil. Ben taş işliyorum. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bak taşları ben kesiyorum, biçiyorum, işliyorum.
Evet hocam.
Yani <clears throat> bu işlere de zaten bunları merak ettiğim için başladım. Yani onlara da ileride gireceğiz.
Çok güzel.
Bu taşları, yani şimdi bazı mağaralar hepsi aynı taştan oluşmuyor ki.
Yok. Çok sert olanları var.
Değil mi? Yani granit
Evet. Yumuşak olanları var.
granit olanlar var, bazalttan olanlar var. Ne bileyim yani farklı farklı oluşumlar var.
Evet.
Şimdi bu taşları o dönemde bakırla, tunçla işleme olanakları yok.
Yani şu bizim e, Eskişehir'deki o e, ilk yeraltı şehri olarak bulduğumuz mağarada e, o kaya yapısını, bu değil hocam, bu şey e, iskeletleri kemikli olan mağara, evet.
Bu kemikli mağara. Evet, izlemiştim.
E, o diğer şeyde e, bunu hani böyle hafif bir metalle veya şunla oymak falan mümkün değil ki biz gezebildiğimiz sekiz bin metresi, yani geri kalanını düşünemiyorum.
Mümkün değil.
Yani hocam özellikle de şunu belirtiyor. E, o dönem içerisinde e, altı bin beş yüz yıl evvel yapılmış olsaydı bakırla, ki metal yumuşak olduğu için bu tür, değil mi?
Bakırla işleyebilirdi.
Bu, bu tür sert kayaları açmak mümkün değil.
Yani modern bilim, arkeoloji bilimi bugün bunu söylüyor. Diyor ki o dönemde, o çağda insanların kullandıkları metal bakırdı. Bakırı biliyorlardı. Şimdi biz buna inanırsak o zaman şöyle bir sonuca varacağız. Bakırla bu e, kayaçlar işlenemez. İşleniyorsa eğer, tamam mı? <laughs> Bunların yanında bir de sihirli sopaları var.
Yani bir bakır <laughs> çekici var elinde, bir de sihirli sopası var. Benim demek istediğim şey şu. Tekrar bence bu tarihlendirme yöntemlerinin tekrar elden geçirilmesinde yarar var.
Evet.
Yani bildiğimiz birincisi bu.
Kesinlikle.
Bir de biz tarihi bazı e, belgeleri yanlış tanımlıyoruz, yanlış biliyoruz.
Yanlış değerlendiriyoruz.
Bilmediğimiz, bilinmeyen, tanımla, tanımlayamadığımız, tanıma ihtiyacı olan, açıklanması gereken birçok şey var diyorum.
Evet hocam. Peki e, şimdi bir ara vereceğiz ve ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. E, tabii işin daha sırlar bölümüne gelmedik. E, bakalım e, bu şehirler nasıl oldu, nasıl yapıldı? E, bunları da hep beraber e, gör, izlemeye devam edeceğiz.